Selamlar dostlar, ben Ayberk. İzleyeceğiniz kesitler ilk defa sabah 16'da gerçekleştirdiğimiz ve kontrolün tamamen sizde olduğu efsane yayından bir derleme. Yayınlara katılmak isterseniz Ramazan dolayısıyla 21.30'da çektiğimiz yayınlarımıza katılabilir, Twitch kanalıma abone olarak hem ayrıcalıklardan yararlanabilir hem de bana destek olabilirsiniz. Önümüzdeki birkaç yayın boyunca kontrolün tamamen chatte olduğu bu eğlenceli moda devam edeceğiz. Sizleri de bekliyoruz. Bu video için ise şimdiden keyifli seyirler. Selamlar, selamlar, selamlar dostlar. Twitch'teki dostlarımızla birlikte deli dehşet bir challenge'la birlikteyiz. Hatta size ben selam verdiğim sırada arkadaşlar chatte kontrolü ele aldı bile. Sürekli kodları yazıyorlar ve bugün kontrol chatte, yani siz sevgili dostlarımızla, bakalım Twitch'teki dostlarımızla beraber bu challenge'da başarılı olacak mıyız? Bir challenge'ımız var. Gömülü bir hazine var. Önce hazine haritasını bulacağız. Sonra hazineyi bulup almaya çalışacağız. Fakat bu sırada chat'teki dostlarımız bana bayağı zorluk veyahut da destekte bulunacaklar diyelim ve evet, haydi başladık gençler. Her 20 saniyede bir kafama bir şeyler düşebilir. Ops, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bedrock'la başladık. Bedrock'la başladık. Odunumu Bedrock'a çevirdiler. Hadi bakalım. Şöyle birkaç tane odun toplamam lazım. 20 saniye oluyor. Şuradan da kaçacağım. Kesin bu sefer bir mob gelecektir. Zombi mombi bir şey çıkacak. Eminim. Veya kafama bir anvil düşebilir. Korkuyorum Altan. Korkuyorum. Hızlı hızlı craft edelim. Bir de bir crafting table yapalım. Altın falan lav olmaz umarım. Aman. Oy abi var ya. Var ya, kıl payı kurtuldum. Kıl payı kurtuldum. Bana ne lazım? Bana bir gemi lazım. Bana bir gemi lazım. Bana bir gemi lazım. Şimdi başka ne lazım bana? Biraz daha odun toplasam aslında çok tatlı olur ama sabit durmak istemiyorum. Creeper yollamış chat'teki arkadaşlar. Teşekkürler. Teşekkürler. Şuradan gemiyle ben bu taraftan mıydı? Galiba bu... Aa, tam da yolu bilmiyorum. Şu taraftan gidelim bakalım. Hadi bakalım ne gelecek şimdi. Umarım herhangi bir olumsuz etki gelmez. Derken bir olumsuz etki geldi. Neymiş? Madenci yorgunluğu. Okey. Şu an bizi çok da olumsuz etkilemeyecektir. Gemiyi, tamam, gemi yakınmış. Harbiden gemi yakınmış. Ne oldu? Arkamda bir şey mi spawn oldu benim? Arkamda benim bir şey mi spawn oldu? Arkada bir şey vardı ya. Vallahi bir şey attılar arkama gene. Enderman gelmiş. Enderman gelmiş. Okey, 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 okey. Şimdi. Aa, bir dakika. Çubuğuma deniz şansı eklemiş bir dostumuz. Teşekkür ediyorum ama çubuğuma eklenmesi çok da bir işimize <laughs> yaramadı. Ama teşekkürler. Şurada bir sandık var. Capri'yi rearrange your inventory diyor. Capri'yi bir şey yaptı inventory'me ama ne yaptı hakkında hiçbir fikrim yok. Abi ben bir dakika şu alttaki şeye gideyim.
Kağıt mağıt var. Şu zırh belki işime yarayabilir. Yemeğe ihtiyacımız olacağı için buğdayları cukkalıyorum. Oo, çok güzel. Teşekkürler arkadaşlar. Kör oldum. Kör oldum. Heh, hazine sandığı burada. Güzel güzel. Hazine sandığını aldık. Şuradan <gasps> deyip nefes de alalım ve çıkalım. Abi bir tek güneşi görebiliyorum. Şu geminin bir ucunda durayım derken gözlerim açıldı. Çok çok güzel. Şimdi şurada sakin sakin duracağım. Ne tarafa gitmem gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Şuradan biraz odun mu toplasam acaba diyeceğim de sabit durmak istemiyorum. Kafama ne atacağınız hakkında hiçbir fikrim yok. Kafama ne atacağınız hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Aa, bal kabağı mı koydunuz kafama? Gerçekten mi? Teşekkür ediyorum ama ihtiyacım yok. İhtiyacım yok ona şu an. Şurada bir tane daha var. Şuna da bir bakalım. Biri bana bir bal kabağı hediye etti. Oo, demirler belki işimize yarar. Zümrütler de işimize belki yarar. Şunları da alalım. Çok kapalı alandayım. Bir creeper falan gelirse bizi patates eder derken bir zombi duyuyorum. Tamam, iki tane odun bize yetecektir. Şimdi geri geri şuradan kaçalım. Suda olduğumuz için bir tık güvende gibi hissediyorum kendimi. Neden bilmiyorum. Şimdi bu haritaya göre ne tarafa gideceğiz? Şöyle gidelim. Haydi bakalım. Fly'lar malaylar var. Ali Kaya <laughs> selam vermiş. Evet, bazen mesajlar da geliyor gençler bu arada. Yazdığınız mesajlar falan da gelebiliyor. O yüzden dolayı şey yapabilirsiniz. Böyle mesajlar falan da gelebilir bazen. Yükselme var ama gemide olduğum için bu etkinizden kurtuluyorum gençler. Gemide olduğum için bu etkinizi bloklamış oldum. Şimdi dur bakayım, doğru mu gidiyorum? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Şu anda güvendeyim ama illa karaya çıkacağım. İlla karaya çıkacağım ve bu chat beni muhtemelen patates edecek. Haydi bakalım. Çok garip kodlar görüyorum. Bu arada gençler ben bu modu dün ilk defa kurdum. Sabaha karşı 4'tü, başardım kurmayı ve entegrasyonu da yapmayı sonunda başardım. Direkt sizlerle beraber girdik. Bakalım ne olacak? Oh, ne oldu abi? Yavaşlık verdi. Teşekkür ediyorum chat. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Abi biz gelemiyor muyuz demiş Emir. Yok, bugün değil gençler ki abone dostlarımızla bir etkinlik düzenleyeceğiz ama şu an için değil. Bu modu da ben ilk defa denediğim için şu an bir deneme aslında bu. Aşağıda bir şeyler görüyorum. Abi aşağıda bir şeyler görüyorum. Ama şu an amacımız bu değil. Derken abi envanterimi mi boşalttınız?
Hayda. Şimdi nasıl bulacağım hazineyi? İmkansız. Abi imkansız. Sıfırdan başlamamız gerekecek. <laughs> Sıfırdan başlamamız gerekecek. Bir de açlık geldi. Evet, teşekkürler. Öldürdünüz beni. O. Abi yanıyorum. <laughs> Ekmek yapacağım. Ekmek yapacak şey yok. Hadi. Oo. Madenci yorgunluğu yedim bir de. Açlıktan da öldüm öleceğim. Karaya çıkayım bari, kendime bir ekmek yapayım be. Tamam, hazineyi bulamadım ama en azından ölmeyeyim. Abi odun da yok ki. GG. Aa, koşamıyorum. Hadi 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 hadi, yapar mıyız? Oğlum bir tane de yiyecek mi yiyecek yollayın. Bir de madenci yorgunluğu var. Abi bu gerçekten organize bir iş ya. Ne oldu? Creeper korkutma sesi miydi? Creeper'ın kendisi miydi? Galiba korkutmaydı ve başarılı oldunuz. Hem yorgunluk hem açlık. Evet. Gerçekten gençler. Gerçekten bu kadar organize bir adamsınız. Adamsınız. Bunu kim yolladıysa, bunu kim yolladıysa adamsınız gençler. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Oo, çok güzel. Çok güzel. Eyvallah gençler. Sağ olun. Seviyorum sizi. Bu gerçekten hayatımı kurtardı. Bak gene korkutma attılar. Ama şu an challenge'ı kaybettim. Şu an challenge'ı kaybettim çünkü içinizden bir tane lale envanterimi yok etti. Envanterimi yok etti ve hazine haritamı yok oldu artık. Hazine haritam yok. Abi ekmeğimi mi enchantladınız? Süpürücü kenar geldi. Ekmeğimi okunmuş ekmeğe çevirdiğiniz için teşekkür ederim. Evet. Ekmeğim okunmuş ekmeğe döndü. Hadi öldürün bari. Yollayın. Creeper Creeper yollayın da öleyim artık. Sıfırdan başlayacağız. Challenge'ın birinci denemesi başarısız oldu gençler. Evet, başladık ve şu an hali hazırda devam ediyor mu? Mod devam ediyor mu? Ediyormuş. Açlıkla başladık. Teşekkür ediyorum gençler. Beni gene oyunun başında açlığa, sefalete terk ettiğiniz için. Abi şuradan koyun, koyun, koyun. Ölüyorum. Çok açım. Ne olur bir damla, bir parça yemek. Özür dilerim koyuncuk.
Şunu bir yiyelim. Güzel. Tamam. Karnımız bir tık olsun doydu. Bir tık olsun doydu. Kafama şimdi Allah bilsin ne gelecek. Temkinli temkinli hareket ediyorum. Domuzcuk sen de bir gel öl bakayım. Güzel. Şöyle şunu da yiyelim. Karnımızı bir doyurmamız lazım yoksa tatsızlık çıkacak. Fireball fireball görüyorum bu arada chatte. Umarım kafama bir yıldırım veya ateş topu düşmez. Güzel. Şunu da yedik. Biraz gene odun toplamam gerekecek gençler. Çünkü gemi yapıp gemiye dönmem lazım. Gel domuzcuk. O iki tane çıktı. Çok güzel, çok güzel. Durun bakalım ne gelecek. Şu an bir etki gelmedi. Bir yaratık falan da gelmedi. Ne yaptınız acaba? Durun bakalım. Birazdan kokusu çıkar ortaya. Birazdan kokusu çıkar. Tekrardan connect ettim modu. Herhangi bir sıkıntı varsa şu an tekrardan sizlerle gençler. Çünkü bir dakika kadar falan bir şey gelmedi. Her 20 saniyede başıma bir şey atmanız <laughs> gerekiyor. O yüzden modu da yeniledim. Merak etmeyin. Hadi bakalım. Evet, kafama çok kısa bir sürede olsa bir şey düşmeden geçirdim. Ne bir alev topu, ne bir yıldırım, ne bir creeper, ne bir zombi. Şimdi biraz şöyle odun toplayıp yoluma devam edeceğim. O neler neler var ya, neler neler. Message box atan var. Kaybedenin abi yazmış. Bak daha oyunuma gelmeden ben chatten gördüm. Şimdi biraz daha toplayalım. Oğlum ne kadar vahşisiniz ya. Ne kadar vahşisiniz ya. Evet, hala kafama bir şey gelmiyor derken altın elma kömür çürük etler bir işime yaramaz. Kim yolladıysa sandığı kendisine teşekkür ediyorum. Tamam, çalışıyormuş mod. Bir an dedim acaba kafama kimse kötü bir şey atmıyor. Acaba dedim modda mı bir sıkıntı var? Gerçekten küçük bir herhalde bayağı şey olduğu için modda şaşırdın. Ne atayım bu adamın kafasına diye. Çok güzel, şu an sağlıklı. Aa, şurada da chest var. Abi ben bunu görmedim. Abi bana chest yollamışsınız. Bana bayağı chest yollamışsınız. Benim gözümden kaçmış. Güzel, tamam. Teşekkür ediyorum gençler. Çok teşekkür ediyorum. Yolladığınız chestler için. Bu sefer o kadar gaddar başlamadınız. Bu sefer o kadar gaddar başlamadığını da Z'yi söylemeden bu ne abi? Ayıptır arkadaşlar. <laughs> Ayıptır, günahtır. Adam kafama alev topu attı. Adam kafama alev topu attı. Şuradan gemiye binip hop chest. Obsidyen bir işime yaramaz ama elmas belki bir kılıç patlatabilirim karşıma çıkacak şeyler için. Elmas için teşekkür ediyorum.
Sağ olun gençler. Sağ olun. Güzel birkaç şey de geldi bu sefer. Bu sefer hani hala gaddarsınız ama o kadar değil diyeceğim. Bir tane de eğer hayatta kalırsam kazmak için şey yaptım. Ne oluyor? Kötü kehanet geldi. Okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir de gemi yaptım mı? Tamam. Hatta iki gemi yapayım. Her ihtimale karşı. Hop. Şunu aldık değil mi? Aldık. Tamam. Chest'leri aldık. Haydi hoşça alın, gidiyorum ben. Gemiye doğru kaçacağım hemen. Merhaba Yunusçuk. Boostla beni bakayım. Boostla beni. Şuradan gidelim. Hazine haritası gene aynı yerdedir. Hazine haritasını alalım. Ve Run Forrest Run. Şurada demirler mi vardı gene? Demire de ihtiyacımız yok. Tamam. Ops. Teşekkürler beni bir ışınladığınız için. Beni Scotty gibi ışınladı birisi. Şuradan hazine haritasını alıyorum. Hoşça alın, gidiyorum ben, yapıyorum. Tamam. Çok güzel. Gemim nerede? Şöyle atla bakayım. Şimdi. Şöyle düz gitsem acaba doğru bir yere gider miyim? Hiçbir fikrim yok ama gideceğim. Hadi bakalım. Drop ball çekin diye. <laughs> Drop all çekmeyin. Hayır, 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 hayır. Hayır abi, hayır, hayır, hayır. Drop all çek. Vallahi buldum bu arada. Ne olur drop all çekmeyin. <laughs> Drop all yazın diyor ya bak. Abi dur. Dur, haritayı ezberleyeyim. Haritayı ezberleyeyim. Buradan kıyıdan gidiyorum. Orada küçük bir körfez var. Küçük bir körfez var. Ha tamam dur. Tamam, yok olmadı. Sadece yere düştüler. Okey, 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 okey. Tamam. O kadar da kötü olmadı bu ama haritam yok. Fuck. Aha buldum. Buldum. <laughs> Diye nefes almaya geri çıkıyorum. Bak drop yazıyorlar gene. Drop yazıyorlar yine. Dur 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 dur. Şuradan gideceğiz. Durun dadaşlar, durun. Romalılar. Eşyalarıma bari dokunmayın bari. Eşyalarıma bari dokunmayın. Gene nereye gitti Allah bilsin ya. Dilenci gibi kağıt aratıyorsunuz bana sağda solda. Nerede abi? Hazine yok. Hazine yok. Ne düştü gene? Kafama bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ne atıyorsunuz kafama? Oo, gitti. Hazine gitti vallahi. Eğer yalnız bu şekilde bulursam 10 challenge kazanmış gibi olurum. Küçük bir nokta vardı, oradaydı. Dur bakayım abi. Kazmam falan nerede? Kazmamı falan bulsam. Tamam, şu chat ne verdi bana görmedim. Timer mı? Teşekkürler arkadaşlar. 60 saniye dolunca ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Bak buldum. Kürek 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 kürek. Gel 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 buraya.
Sizce bu kadar kısa sürede bulabilir miyim? İmkansız ya. Harita da yok ki. Dur bakayım. Şuradan gidelim. Küçük bir böyle körfezimsi bir yer vardı. Körfezimsi bir yer vardı. Ama buralar şey, dur bura olamaz. Şöyle bir yer mi? Şura falan olabilir mi? Eyvallah, eyvallah, eyvallah ateş topu için. Abi imkansız ya, imkansız ya. Yani burada hazine bulmam imkansız. Ama körfezimsi yer. Şura falan olabilir mi? Merhaba kaplumbağacık. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler. Teşekkürler. Timer aklımdan tamamen çıkmış. Timer tamamen çıkmış aklımdan. Ayda. <laughs> Evet, şimdi challenge'ı tekrar sıfırdan başlatmak zorundayız. Haritamız gitti ve gene siz kazandınız. Gene siz kazandınız. 2-0. Zaten ben bir kere kazansam benim için oyun bitiyor. Challenge'ımızda 3. denemedeyiz. Arkadaşlarımız ilk iki denemede çok gaddarca, vahşice şekillerde bana yeri geldi işkence çektirdiler. Yeri geldi öldürdüler. Şimdi bakalım başarabilecek miyiz? Envanteri boşaltma bence kötü. Onu bence çıkarın demiş dostumuzun biri de. Dursun ya, tam kontrolü size verdim. Artık sizin şeyinize bağlı gençler. Sizin ne kadar merhametli veyahut da ne kadar gaddar olacağınıza bağlı. O yüzden size tam komut yetkisi veriyorum şu anda. Hop, bir chest geldi. Elma gelmiş açlığımızı gidermek için. Çok teşekkür ediyorum. Elmayı kim yolladıysa sağ olun. Bir de kitap gelmiş. Büyülü kitap. Solungaç, servet, verimlilik. Uuu, bayağı iyiymiş. Ama şu an takabileceğim herhangi bir şey yok. Şimdi yemeğim birazcık var. Hemen bir chest yapalım. Sağa sola sürekli bakıyorum. Kafama biri creeper falan atarsa sıkıntı çıkmasın diye. Odunumuz yetmiyor. Çok güzel, çok güzel. Dur bakalım kafama gelecek. Dur bakalım. Enchant atıyor İsa sağ olsun sürekli. Ekmeğimi falan okunmuş ekmeğe çeviriyor. Az önce olduğu gibi. Abi şurada bir tane daha chest var. Ha yok, az önceki chest. Ups, kafa gitti iyice. Anvil yazanlar var. Dur bakalım, dur bakalım. Şöyle kaçıyorum. Hemen gemimi yapıp şey yapacağım. Bu arada benim şu an çok hızlı oynamaya çalışıyoruz. Biraz böyle speedrun'ımsı oluyor da benim speedrun'la falan da hiç alakam yok biliyorsunuz gençler. Pek beceremem de. Ama bu bir nebze bizim için çok hızlı ve bir amaç doğrultusunda olduğu için gerçekten bizim için hardcore bir speedrun oldu. Yani kind of bir speedrun diyelim. Şimdi Şuradan hemen gemiye gidiyorum. Kafama şu an için hiç alev topu malev topu da gelmedi. Teşekkürler. Teleportlar görüyorum, speedler görüyorum. Kimisi bana yardım etmek için bir şeyler yazıyor. Bu adamcağız burada ölüp duruyor diyor. Bir şeyler yapalım. Kimisi de drop all yapıyor denizdeyken. Bak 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 bak, lalelere bak. Tamam, şu an drop all yapabilirsiniz. Üstümde çok değerli bir şey yok. Birkaç elmam var sadece. Dur bakalım ne gelecek. Şurada az bir bekleyeyim. Bekliyoruz. Başıma ne gelecek? Kurbanlık koyun gibi bekliyorum başıma ne gelecek. Bak bak, Utku'ya bak. İçimizdeki İrlandalılara bak sen. Utku'ya bak. İçimizdeki İrlandalı. Adam mod bir de. Drop all yazmış oraya. Hadi bakayım ne gelecek? Ne gelecek? Başaracağım abi. Bu sefer başaracağıma inanıyorum. Dur bakayım. Hiçbir şey gelmedi başıma. Ben gidip şu haritayı alayım. Şu haritayı bir al bakalım kardeş. Hemen çık şuradan. Hops, güzel. Haritanın yerini az çok öğrendik. Şu an bu challenge'ın şey yanı hep aynı haritada olduğumuz için bir yerden sonra ezberleyeceğiz mecbur. Durun bakalım. Abi az önce bana elmas yollayan arkadaş bir elmas daha yollarsa çok tatlı olur. Aşırı klimalı olur. Bir elmas şey yaparsam kürek tadından yenmez. Burası mıydı? Vallahi burası. Tamam. Yakınmış ya. İyi yakınmış. Uzak değilmiş o kadar. Az önce yanlış yöne gitmişiz biz zaten. İlk denemede hem deli dehşet yanlış yöne gittik. Hem de baya baya böyle yani bilmeden açık denizlere sürüklendik ki zaten sonra sağ olun var olun envanterimi yok ettiniz. Az önce geldiğimiz yer, vallahi geldiğimiz şu uçtaymış. Ha, vallahi buldum. Droplayın, bu her türlü alacağım deyip böyle çok üstten de konuşmak istemiyorum. Kontrol sizde olduğu için. Aha şuraymış, şuraymış, şuraymış. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde. Vallahi tam üzerindeyim. Bana hemen bir şu an şey lazım. Şimdi var ya, bulmaya yakınım ya, Allah bilsin kafama neler neler gelecek. Kafama neler neler gelecek. Hadi bakayım. Kafama neler gelecek hiçbir fikrim yok. Hadi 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 hadi. Güzel. Şurada bir yerde. Ama sabit durmak istemiyorum abi. Bir şey her an patlayabilir. Chest'i bulacak mıyım? Hadi bakayım. Abi burada gözüküyordu. Burada gözüküyordu. Tamamdır. Her ihtimale karşı yeniledim. Az önce geldiği için herhangi bir sıkıntı yoktu ama risk almamak adına yeniledim gençler komutları. Suyun altında olduğum için de bir süredir gelmiyor olabilir. Çünkü her komutlarda sıkıntı yok dediğim şey var dediğimizde kafama bir ateş topu attığınız için ki evet. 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 Aynen öyle. Bakın sorun yokmuş. Hiçbir sorun yokmuş hatta.
Ölme, ölme. Hadi şu sırada bulursam sandığı var ya. Şu sırada bulup sandığı kazanırsam çok tatlı olur. Abi şurası işte ya. Şurası. Hadi geç zehir. Hadi çok güzel. Çok. Of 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 of. Teşekkürler Creeper için abi. Teşekkürler. 1500 IQ'yum bu arada. Kapı koyduğum yeri kazdım. 1500 IQ'yum gerçekten. Abi atmayın, atmayın, atmayın. Şehirlere bombalar yağardı. Her gece biz durmadan kazardık buraları. Bu ne? Kafama creeper atıyorlar. Bulacağım lan. Yarım canla bulacağım. Yarım canla bulacağım ben bu hazineyi. Abi var ya, adamsınız, adamsınız, adamsınız. Yenilenme ve sağlık arttırma geldi. Çok çok teşekkürler <laughs> gençler. Bunu kim attıysa gerçekten acayip makbule geçti. Acayip makbule geçti. Abi ben burayı kazıyorum kazıyorum. Buradan bir şey çıkmıyor. Bunlar bizi dolandırıyor derken drop yedim. Drop yedim. Okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu kapıyı al bakayım. Kral. Şu kapıyı al bakayım. Evet. Aramızda bazı iyi dostlarımız da varmış. <laughs> Bana yardım etmeye çalışan. Gördüğünüz gibi. Harita nerede peki? Harita nerede peki? Harita şurada. Harita şurada. Abi bence bizi dolandırıyorlar ya. Burada hazine falan yok. Ben kazıyorum kazıyorum. Bence artık dolandırıldığımızı ben düşünüyorum. Çok teşekkürler chat. Çok teşekkürler. 60 saniye artık yeter, bulamadın, biz seni daha da hızlandıralım deyip beni daha çok çalışmak için şevklendirmek adına 60 saniye verdiğiniz için teşekkür ederim. Aa, buldum, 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 buldum. Win. <laughs> Buldum. Tam şeyin altındaymış. Kapının altındaymış. Kapının altındaymış. Azrail 1 oldu ve oyun bitti. <laughs> Evet. İki el siz kazandınız. Üçüncüde ancak kazanabildim. Daha doğrusu üçüncüde ancak hazinenin olduğu yere gelebildim. Çünkü teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler bu arada Creeper içinde. <laughs> Oo evet, başardık. Başardık ama. Evet siz iki kere kazandınız zaten canım. Onu inkar etmiyorum. İki kere kazanan sizsiniz. Ve üçüncü kere öldürdünüz ayrıca beni. Herhalde 3 kere denedik sevgili dostlar. İlk ikisini siz kazandınız. Artık üçüncüde biz de chest'in yerine chest'in ve hazinenin yerini de az çok bildiğimiz için daha kolay oldu tabii ki. Hep aynı map'te oynadığımız için ama İki kere kazandınız. Artık üçüncüde sonunda challenge'ı tamamlamayı başardım. Bizim için ilk defa yaptığımız bir şeydi. Acayip eğlenceliydi. Bence buradaki dostlarımız da acayip eğlendiler. Beni öldürmekten, bana acı çektirmekten çok keyif aldılar gibi ben hissediyorum. Bu ilk sabah yayınımızdı ki biz zaten şimdi birazdan devam edeceğiz oynamaya Twitch'teki dostlarımızla. Keza akşam 21.30'da bir yayın daha olacak bugün. Çift yayın yapacağız bugün. Gene kontrolü size verdiğimiz bazı challenge'lar yapabiliriz. Discord kanalımızda ve yorumlarda ne tür challenge'lar yapalım? Siz beni zorlarken, başıma böyle bir şeyler fırlatırken ne tür challenge'lar yapalım? Bu konudaki fikir ve yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. YouTube'a hoşça kalın diyelim gençler, buradaki dostlarımızla beraber. Sonra biz hem oyunumuza hem sohbetimize devam edelim. Eğer yayınlara bize katılmak isterseniz her akşam 21.30'da gerçekleştirdiğimiz yayınlara gelip bize destek olursanız çok çok miktar mutlu oluruz diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.